Merhaba sevgili dostum. Hepimiz hayatın içinde türlü türlü sorunlarla karşılaşıyoruz. Bazen küçük şeyler canımızı sıkıyor, bazen de yaşadığımız olaylar bizi uzun süre etkileyecek kadar derin yaralar bırakıyor. Ama asıl mesele şu. Bu sorunlar ne zaman bizim psikolojimizi bozmaya başlıyor? Ne zaman artık sıradan bir problem olmaktan çıkıp ruhsal sağlığımızı tehdit eder hale geliyor? İşte bu videoda sana psikolojimizin bozulduğunu gösteren en önemli işaretlerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Hepimizin kendini biraz da olsa sevmesi gerekiyor. Kendine değer vermeyen, kendinden nefret eden bir insan dış dünyadan ne kadar sevgi görürse görsün bunu içselleştiremiyor. Burada bahsettiğim şey günlük mod düşüklükleri değil. Hepimizin kötü günleri olur. Bazen bir hafta boyunca enerjimiz düşük olabilir. Ama eğer uzun zamandır kendinden nefret ediyorsan, kendini değersiz hissediyorsan bu basit bir moral bozukluğu değil, psikolojik bir problemin işareti olabilir. Sağlıklı bir ruh haline sahip insanlar karşılarına çıkan problemlere çözüm üretmeye çalışır. Fakat psikolojik olarak sıkıntı yaşayan biri çözüm yerine kaçınmayı tercih eder. Kaçınma davranışıysa pek çok farklı şekilde ortaya çıkar. Kimisi her fırsatta uyur ve sorunlardan uzaklaşmaya çalışır. Kimisi duygusal yeme davranışına yönelir. Canı sıkıldığında buzdolabına koşar, yemekle kendini avutmaya çalışır. Böyle bir durumda obezite riski de artar. Daha ağır durumlarda kişi kendini alkole, uyuşturucuya veya başka zararlı alışkanlıklara verir. O maddeyi kullandığı sürece problemi unutacağını zanneder. Ama ayıldığında sorun hala oradadır. Bu sefer daha fazla madde, daha fazla alkol tüketmeye başlar. Bazıları alışveriş bağımlısı olur, bazıları da aşırı işkolik. Görünürde çalışkandır ama aslında kendi problemlerinden kaçıyordur. Diğer insanlarla kurduğumuz ilişkiler de ruh sağlığımızı anlamamızda önemli bir göstergedir. Danışanlarıma sık sık şunu sorarım. Arkadaşların var mı? Ailenle aran nasıl? Eğer çevrendeki herkesle sorun yaşıyorsan, kimseyle iletişim kuramıyorsan ve kendini yapayalnız hissediyorsan bu da ciddi bir işaret olabilir. Bazen ilişkiler başta iyidir ama sonrasında takıntılar, kaygılar, kırgınlıklar girer araya. Bu durum sosyal hayatımızı, okul başarımızı, iş performansımızı doğrudan etkiler. Uzun süreli bir konsantrasyon problemi yaşıyorsan ve bu giderek artıyorsa dikkat et. Bu psikolojinin bozulduğunu gösteriyor olabilir.
Hayatta hepimizin korkuları vardır. Ama sağlıklı bir insan bu korkularla başa çıkabilir. Psikolojik sıkıntı yaşayan biri ise korkularının esiri olur. Hayata dair hayalleri vardır, yapmak istedikleri vardır ama adım atamaz. Korkuları onu adeta dikenli tellerle çevrilmiş bir hapishaneye hapseder. Böyle bir durumda mutluluk, huzur ve yaşam enerjisi kaybolur. Bir diğer işaret bağımlılıklar. Bağımlılık dediğimiz şey sadece alkol veya uyuşturucu değildir. Bazen bize zarar veren bir iş ortamı, toksik bir arkadaşlık ya da zehirli bir ilişki de bağımlılık haline gelebilir. İnsanlar kendilerine zarar veren kişileri hayatlarında tutmaya devam edebiliyor. Neden? Çünkü vazgeçemiyor. Oysa bu durum kişiyi her geçen gün daha da dibe çeker. Sağlıklı bir ruh haline sahip olan biri zarar gördüğü yerde kalmaz, uzaklaşır. Ama bağımlılık geliştiren biri zarar gördükçe daha çok bağlanır. Peki yaşadığımız büyük kayıplar? Evet, hepimizin hayatında olur. Bir yakınını kaybedebilirsin, iflas edebilirsin, ilişkin bitebilir. Sağlıklı ruh haline sahip insanlar bu acıları yaşar ama bir süre sonra hayata devam etmeyi başarır. Ama bazıları adapte olamaz. Yıllarca aynı acının içinde kalır. Bir aylık ilişki bitmiştir ama 5 yıl boyunca acısını çeker. İflas etmiştir ama bir daha çalışmaya cesaret edemez. Bu da psikolojik olarak bir problem yaşadığının açık göstergesidir. Rutinler de bize çok şey anlatır. Uyku düzeni, yemek düzeni, sosyal ilişkiler. Normalde belli alışkanlıkların vardır ama bir anda tersine dönüyorsa dikkat etmelisin. Normalde az yiyen biri çok yemeye başlıyorsa, iştahı yerinde olan biri birden yemek yemeyi bırakıyorsa, düzenli uyuyan biri sabahlara kadar uyuyamıyorsa ya da tam tersi sürekli yataktan çıkmak istemiyorsa bu da psikolojinin bozulduğunu gösterir. Sosyal ilişkiler de aynı şekilde. Normalde sosyal olan biri birden herkesten uzaklaşabilir ya da tam tersi hiç olmadığı kadar saçma ilişkilerin içine girebilir. Bir diğer belirti ise diğer insanlarla kendini kıyaslama hali. Eğer sürekli herkes mutlu, bir tek ben mutsuzum, hayat bu kadar zor olmamalı, ben niye böyle hissediyorum diyorsan, bu düşünceler de ruh sağlığının bozulduğunu gösterir. Küçücük bir şeyi çok büyütüyorsan, hastalık korkusu, kirlenme korkusu gibi takıntılar seni geceler boyunca uyutmuyorsa, hayatını kısıtlıyorsa bu da ciddi bir işaret. İlişkilerse işin en kritik noktası. Eğer içinde bulunduğun ilişki sürekli gerginlik, kavga ve huzursuzluk üzerine kuruluysa, sen alışsan da bedenin ve zihnin zarar görür. Bu durum, böyle bir ilişki içinde uzun süre kalmak psikolojiyi bozar.
Bunu fark etmen çok önemli. Çevremizdeki insanların geri bildirimleri de kıymetlidir. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey kimin söylediğidir. Eğer sürekli aşağılayan, narsist bir insan "Senin psikolojin bozuk" diyorsa bunu ciddiye alma. Ama güvenilir, sağduyulu insanlar "Eskisi gibi değilsin, çok gerginsin, yardım alsan" diyorsa bunu önemse. Çünkü bazen kendimizdeki değişimleri fark etmeyiz. Tüm bu işaretleri uzun süredir yaşıyorsan, yani günler değil aylar boyunca devam ediyorsa ve giderek artıyorsa, bu psikolojik bir problem yaşadığının göstergesidir. Hafif sorunları belki kendi kendine çözebilirsin. Ama orta ve ağır seviyedeki problemler için profesyonel destek almak şarttır. Burada da şunu söylemem lazım. Psikiyatriste gitmek, terapi almak kesinlikle deli olmak anlamına gelmez. Tıpkı bedenimizde bir hastalık olduğunda doktora gidiyorsak, ruhumuzda problem olduğunda da destek almamız gerekir. Evet, ilaçlara karşı bir ön yargı olabilir ama bazı durumlarda ilaç tedavisi şarttır. En etkili sonuç çoğu zaman ilaç ve terapinin birlikte uygulanmasıyla alınır. Sadece ilaç ya da sadece terapi bazen yetersiz kalabilir. İkisi bir arada kullanıldığında çok güzel sonuçlar ortaya çıkar. Peki ne yapmalısın? İlk adım bir psikiyatrist muayenesine gitmek. Bilinçli bir doktor sana en uygun yolu gösterecektir. Bazen ilaç önerecek, bazen terapiye yönlendirecek, bazen ikisini birden uygulayacaktır. Ama o adımı atmak çok önemli. Çünkü yıllarını bu acıların içinde harcamak zorunda değilsin. Hayatını daha iyi yaşayabilirsin. Sevgili dostum, bu anlattıklarımın birçoğunu kendinde gördüysen lütfen erteleme. Yardım almak bir zayıflık değil, tam tersine cesaret göstergesidir. Unutma, hiçbirimiz yalnız değiliz. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak güzel insan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.